Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Serhat Ahmet'ten zurnacıyla <laughs> Hazreti Hızır gizemli yolculuk programı yapmış. Başlarından az bir şey seyrettim. Aklıma geldi. Yani bunlara belki inanmazlar ama yine de söyleyeyim. Yine de anlatayım. Bir sabah namazı öncesi mi, karanlık vakitte, erken vakitte, karanlık vakitte, sabah, sabaha karşı seher vakti herhalde. Ben niye yürüyorum o zaman bilmiyorum. O zaman e, şey tarafına doğru. İtfaiyenin, itfaiyenin karşı, Fatih'te itfaiyenin karşı o kemerin olduğu yere sağ taraftan doğru yürürken park aşağı dönen caddeye gelmeden parkın kenarından giderken düşünüyordum. Ya ben bunlara bunları nasıl anlatırım? İsmail Ağa'ya hakikati, şeyi, yanlışlarını, doğrularını nasıl anlatırım diye düşünürken yanımda yanıma bir simitçi mi diyeyim, bir tane el arabası olan yaşlı bir adam belirdi. Yaşlı bir dayı. Dedi ne düşünüyorsun? Hani şu diyemiyorum. Hani bir düşünce içindeyim, yürüyorum. Bir düşünce içindeyim. Ne düşündüğümü hani söylemek istemiyorum. Oturduk herhalde, oturduk. Bayağı zaman oldu. Oturduk. Dedi ki, bak dedi, kaldıramayacağım büyük varsa karşında, benim İsmail Ağa'yı kaldırıp kaldıramama noktam var o zaman. Nasıl anlatırım? Yani büyük bir cemaat hep doğru biliyorlar. Doğru bildiklerini zannediyorlar. Hani dedi ki, hani böyle bu şeylerin içindeyim, düşüncelerin içindeyim. Dedi ki karşında kaldıramayacağım bir yük varsa korkma. Kafanı çalıştır. Aklını çalıştır. Yani gücünle, gücün yoksa kaldıraç, kaldıraç kullanacaksın. Bir kaldıraçla, yani gücünle şey yapamazsın ama bir binayı kaldıraçla binayı kaldırabilirsin. Neresinden, o kaldıracın neresinden tutman gerektiğini, yani o tam manasıyla söylemedi ama tutman gerektiğini bilirsen, sözlerini tam sözlere anlam şey yapamıyorum ama yani aktarmaya çalışıyorum anladıklarımı. Bilirsen, istinat noktasını da ayarlarsan Kaldıramayacağın yük olmaz. Şimdi süreç geldi. Ben bu zatla şey yaptıktan sonra içime kalbime doğdu. Bu dedim Hızır Aleyhisselam. Yani tutup da baş parmağını tutayım falan böyle bir şey zaten olmuyor. Bu olağanüstülüklerde yani böyle şeyler olmuyor yani. Tutup da bak mesela tayı zaman tayı zaman yapmışım. Ee, ama nasıl olduğunu bilmiyorum. Net. Yaşamışlığım net. Nasıl yaşıyorum? Daha önce anlatmıştım mesela. Ee, Abdülkadir Geylani'nin biri bin yapan, bini bir yapan Allah'ım diye dua edip abdest alırken birisi diyor ki ya bir nasıl bin olur, bin nasıl bir olur hesabı derken kendini başka bir yerde buluyor. Ee, çok uzak bir yerde buluyor. Çare yok dönüş, dönüşe. Orada meslek sahibi yapıyor, oluyor. Ee, diyarda bulduğu yer şey bir akarsu kenarı kendine. Ondan sonra bir meslek sahibi oluyor. Orada evleniyor, çoluk çocuk sahibi oluyor. Ee, bir gün yine de, denk geliyor. Uzun zaman geçiyor. Bir gün yine denk geliyor o çay kenarına, dere kenarına. Ee, ondan sonra bir anda yine Abdülkadir Geylani'nin yanında buluyor. Anladın mı diyor. Bir nasıl bin olur, bin nasıl bir olur. Ondan sonra gidip şeyi alıyorlar. O kişinin ailesini o uzak diyardan alıp geliyorlar. Tayyi mekanına. Ee, ben de buluyorum nasıl olur. Olacağına inanıyorum. Takdir ilahi Allah dilerse olur ama nasıl olacağını e, bilemiyordum. Kuletepe Camii, Ali Ulvi Uzunlar'ın orada oturuyordum üst tarafında, cadde üzerinde. Ali Ulvi Uzunlar'ın şimdi görev yaptığı e, Kuletepe Camii'nde namazlarımı kılıyorum. Onun harici kışın benim e, dairede sobama bayanmıyor. Orada kitap falan okuyorum, çay içiyorum. Sıcak ortamda namazları orada bekliyorum. E, erken geliyorum ya da. E, bir gün gittim. Kışın, yazın, yazın işte altı yedi ay sonrasının şeyi, gazetesi açtım orada. Türkiye Gazetesi. Sağ üst köşesinde böyle uzun şey bizim keskin nişancının Yunanistan e, Türk kesimine hippilerin e, şey çekme anı. E, Yunan bayrağı çekme anında vuruluş anını gösteren bir fotoğraf. Uzun fotoğraf. Sağ tarafı komple kaplıyor. Bir açtım. Böyle bir şey e, gördüm. altı yedi ay sonra olacak şeyi gördüm. Ondan sonra katladım koydum. Yani demek istediğim o an öyle bir şeyler hissedemiyorsun. İşte bu budur, bu budur. Yani e, bir heyecanlanma ile ilahi lütuf kilitleniyorsun yani. Yani o an e, bir şey anlatmak, işte altın sonuçları, gelecekle ilgili bilgileri aktarma gibi bir şey yok. Kimseye de zaten söyleyemedim. İnanılacak gibi değil yani. Sonra işte dediğim gibi bu Hızır Aleyhisselam mı demem de öyle oldu yani. Bu dedim Hızır Aleyhisselam'dır. İçimden geçti. Dedim bu Hızır Aleyhisselam'ı kalbimden geçen. Şimdi benim bu işlerle iştigal ettiğim dönemde ne yapmışım? Kaldıraç noktasının üst, tara- üst tarafına, uç tarafına İsmail Ağa'yı koymuşum. Mihenk taşı olarak istinat noktası olur kaldıraçın. İstinat, istinat noktası din olmuş yaptıklarımda. O kaldıraç da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetteki hikmet, hikmet olmuş. Yani bu akılcılığı ilahi lütuf kullanmışım. Bilinçli olarak kullanmadım. Ee, asılı kaldı yani. İsmail Ağa benim bu e, çalışmamla e, ha, havada asılı kaldı. Sapık itikatleriyle, bitatleriyle asılı kalmış oldu. Neyle? Hızır Aleyhisselam'ın bana empoze ettiği bir anlayışla. Ha o zaman anlamıyordum. Anlamamışım. Anlamadığım zannediyordum yani. Nasıl olur falan işte beliren şeyler, e, bir kaldıraçlar falan filan. Ama orada işte istinat noktasının din olacağı, sünnet-i seniyyeyi kaldıraç olarak kullanacağım. İsmail Ağa'nın bunun karşısında e, asılı kalacağı, küfür, küfür, küfürlerle, sapık itikat ve bitatlerle havada asılı kalacağı, e, böyle bir şey e, bilmiyordum yani. Ama o bana bir aktarılan bir şey var orada. Bu aktarılan şeyin e, şuna benziyor. Daha çocukken ben mesela e, İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin mektuplarını okurdum. Vehhabiye Nasihat diye bir kitap almış babam. O, anlamasam da okurdum yani. Seneler sonra ulan diyorum ben bu çocukken bunları okuyordum. Anlamadığımı zannediyorum. Anlıyormuşum, anladığımı anlamıyormuşum. Bu misal işte bu empoze etmek, anlamak, kavramak kabiliğinden olmasa da benim bana bana bu Hızır Aleyhisselam'ın, yani Hızır Aleyhisselam kalbimden geçen dediğim kişinin böyle bir durumu oldu yani. Ee, bir İsmail Ağa'yı kaldıracın ucuna koymam, kaldıracı sünnet-i seniye ve sünnet-i seniyenin hikmeti olarak e, kullanmam, istinat noktası, kaldıracın istinat noktasında din yapmam. Din yapmam, İsmail Ağa'yı e, hadislerde bildirilen e, harici, kafaları kazıtan harici cemaat, hadislerde bildirilen yetmiş bin Celal abi yetmiş bin alim, ee, yani bunlarla kalmıyor. Bunların işlerinde sapık ve itikat ve bitatleri yayan Medine'nin aliminin önderlik ettiği bir güruh olma durumu e, cereyan ediyor. İşte bu cereyanda e, aslında benim karşımda kaldıraçta asılı kaldı havada. Yani tutunacak dalları yok. Sünnet-i Seniyye onları kaldırdı. Dinin e, şeyiyle beraber, e, kuvvetiyle beraber, istinat noktası yani noktasıyla beraber tutunacak dalları kalmadı. Yani din onları deforme etti, ifşa etti. Resulullah'ın sünnetiyle beraber nasıl bir sapık itikade ve bitatlere sahip olduğunu ortaya koydu. Ee, bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.